Soğutucu fanlarınızın bağlantılarında 3 ve 4 pinli tasarımlar görürsünüz. Bunlar fan hızı ayarlama ile ilgilidir. 4 pinli fanlar PWM kısaltmasına sahip fan hızı ayarlarını sağlarlar. PWM, fan devir hızı ayarlamada anakartınızda görebileceğiniz yaygın yöntemdir. Bu yöntemde fan voltajı değişmez ancak atımlar halinde sağlanır. Bu kabaca bir kare dalgadır. Bir süre voltaj varken bir süre kesilir. Periyodun voltaj sağlanan döneminin uzunluğuna bağlı olarak da fan daha hızlı döner. 3 pinli fanlarda genellikle fan hız ayarı göremezsiniz. Yapmak istediğinizde ek fan kontrolcüler kullanmanız gerekir. Bazı anakartlarda bu tip fanlar için de kontrol sağlanmaktadır. Fan bağlantılarındaki siyah kablo toprak bağlantısıdır. Ortadaki kırmızı kablo 12 volt gücü sağlar. Diğer taraftaki sarı kablo ise fanın hız bilgisini iletmekle görevlidir. Eğer fanınız PWM özelliği taşıyorsa mavi renkli dördüncü kablo da bu özellikten sorumludur. Fan konnektörleri tırnaklıdır. Bu nedenle ters takamazsınız. Ayrıca eğer yer darlığı gibi sıkıntılar yoksa 3 ve 4 pinli konnektörler birbirleriyle uyumludur. Tırnakların yeri 4 pinli yuvaya 3 pinli kablo takmaya ya da tam tersini yapmaya izin verecek şekilde tasarlanmıştır.